Kendini tanıyor musun? Kim olduğunu biliyor musun? Potansiyelinin farkında mısın? Yoksa öylesine yaşayıp gidiyor musun? Hayallerin var ama onlara ulaşmak için bir şey yapıyor musun? Sürekli yeniliyor musun? Başarı sana gelmemekte inat mı ediyor? Peki sen onun üzerine üzerine gidiyor musun? Gerçekten elinden gelen her şeyi yapıyor musun? Dürüst ol kendine. Elinden gelenin en iyisi bu mu? Bir saat daha fazla çalışamaz mısın? Bir gün daha fazla spora gidemez misin? Yapamaz mısın? Kafanın içindeki ses yapamazsın diyor diye yapamayacağını sanıyorsun ama yapabilirsin. Yapamayacağını sandığın çoğu şeyi yapabilirsin. Sadece zorlaman gerekiyor. Kolay olmayacak. Çünkü kolay olsaydı herkes yapardı. Kolay olsaydı herkes hayaline ulaşırdı. Kolay olsaydı dünyada mutsuz insan kalmazdı. Kolay olsaydı başarının bir anlamı olmazdı. Zor, zor, zor. O yüzden bu kadar değerli. Bazı günler çok motive olursun. Saatlerce çalışırsın. Yorulmak bilmezsin. Kazanacağını damarlarında hissedersin. Hiçbir umutsuzluğa yer yoktur bilirsin. Bu iş bitmiştir ve kazanacağın kesindir. Bazı günler gelir bitersin. İçinden çalışmak gelmez. İçinden yatmaktan başka hiçbir şey gelmez. İşte o günler farkı yaratan günlerdir. O günler seni başarıya ulaştıracak günlerdir. Eğer o günlerde pes etmezsen başarabilirsin. O günlerde yola devam edebilirsen başarabilirsin. İçinden geldiğinde herkes çalışır. Ama içinden gelmediğinde kimler çalışır? Sadece şampiyonlar çalışır. Senin içinde uyanmayı bekleyen bir canavar var. Sana garanti veriyorum, eğer onu uyandırabilirsen hayatta istediğin her şeyi elde edeceksin. Ama söylenildiği kadar kolay değil. Çok fazla ter gerekiyor. Çok fazla gözyaşı gerekiyor. Çok fazla emek gerekiyor. Kazanmak kolay olmayacak. Hedefin ne bilmiyorum. Belki sınavda derece yapmak istiyorsun. Belki iyi bir sporcu olmak istiyorsun. Belki zengin bir iş adamı olmak istiyorsun. Belki hepsini birden istiyorsun. Hayal kurmak bedava. Herkes hayal kuruyor. Hayal kurmakla başarı gelseydi şu an dünyada başarısız insan olmazdı. Hayal en kolayıdır. Hayal edersin, başarılı olduğun zamanlar hayal edersin. Bu seni bir süreliğine mutlu eder ama sonra hayalini gerçekleştirmek için gerekli olan çalışmayı yapmazsın. Hayal kurmak kolaydır, çalışmak zordur. Bir kaybeden olmak kolaydır, bir kazanan olmak zordur. Sıradan olmak kolaydır, bir canavar olmak zordur.
Şimdi bir dönemecin başındasın. Hedefin her ne olursa olsun başarı çalışmanın ucunda. Başarı pes etmemenin ucunda. Başarı canavarın ağzında. O canavarı uyandırmak zorundasın. İçinden gelmese de çalışan, tempo tutturdu mu durdurulamayan, asla pes etmeyen, başarıya aç, zorlukların üzerine üzerine giden o canavarı uyandırmak zorundasın. Kolay olmayacak. Kafanın içindeki ses sana yapamazsın diyecek. Bu kadar çalışamam diyecek. Pes et yeter diyecek. Boş ver kazanmayı, sıradan ol diyecek ama sen onu dinlemeyeceksin. Sen yoluna devam edeceksin. O canavarı uyandıracaksın. O canavarı uyandıracaksın ki önünde kimse duramayacak. O canavarı uyandıracaksın ki başarı ayaklarına gelecek. O canavarı uyandıracaksın ki devran dönecek. O canavarı uyandıracaksın ki seni kimse yenemeyecek. Hayalini kurdun. Tamam, yeter. Şimdi çalışma vakti. Şimdi zorlama vakti. Şimdi içindeki canavarı uyandırma vakti.